Dikiş severlerim, sevgili canlar, bakın bir overlock dikişidir bu. Makinemizin kendi dikişidir. Ne yapıyoruz bu dikişi yaparken? Önce bu ayakta kullanıyoruz. Makinamda on üç no dikiş var. Kesilmiş kumaşın kenarına, temiz kumaşın kenarına overlock yapacağım. Kumaşımı aldım, ayağıma dayadım. Şurada bir siper var, sınırlandırıcı var. Burada olay nedir? Şu dikiş en sağa vurduğu zaman böyle üstü değil, az dışa vurması lazım. Onun için de kumaşı dayadığım zaman şu siperle kumaşı sağa sola çekiyorum. Ayarladık. Şimdi deneyelim. Şu an çok boşta kaldı. Bakın yine boşa vuruyor, ben görüyorum. Buradan hafif çekiyorum sağa doğru. Devam ediyorum. Makinamız içeriden çift dikiş vuruyor. Sökülmesin diyerek. O dikiş sayesinde artık sizin dikiş vurmanıza gerek kalmayacak. Dikmenize gerek kalmayacak. Tek seferde hem overlock'u yapıyor, hem kumaşını birleştiriyor, hem de dikişi kendi yapıyor. Şimdi duralım. İşim bitti. Bu ayaktayken mutlaka bu kumaşı arkaya çekeyim. Şu arkaya çekiyorum şekilde. Çektikten sonra şöyle bakıyorum. Nasılız? Çok güzel. Kumaşı ayırdığım zaman da bunun sökülme şansı yok. Çünkü çift dikiş var. Niye ayağa arka çekiyorum? Ayağın altında bir tane tel var. Bu tel kumaş öne gelirken takılabiliyor. Tel de kırıldığı zaman böyle düzgün net dikiş alamazsınız. Makinem pasport üç sıfır, dikişim on üç, ayağım üç numara dikiş. Alın, kullanın. Uğurla gerek kalmasın.